Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Dogecoin üzerindeki son gelişmeleri değineceğiz ve S E C tarafından gelen kritik bir istifa haberiyle birlikte genel kripto hamlelerinin gelmesi bekleniyor. Sizlerle birlikte bunlara bakış yapmış olacağız. Sizlerden ricamız arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmanız, beğeni ve yorumlarınız ile birlikte de bizlere destek olursanız çok seviniriz. Dogecoin fiyatları beş T L'ye yakın bantlarda ilerlediğini görüyoruz. beş T L bandında hareketlilik devam ederken önemli söylentiler de var. Özellikle Elon Musk'ın tweetleriyle zamanında iyi hareketlenmeler, iyi beklentiler yaşadığını biliyoruz. Ve bu beklentileriyle birlikte yüzde beş kısmına tekrardan beş T L kısmının aşılması ile birlikte gündeme gelmesi bekleniliyor. Piyasaya gelen haber yeni iddialar ile birlikte de Doge topluluğunun yeni X Payments müjdesi ve tepkiler olarak karşımıza çıktı. Twitter'ı Elon Musk'ın satın alması gündemi sırasında da dile getirmiştik. Twitter'da kripto ödemeleri gündemi olacağını ve burada da Dogecoin ile birlikte e, Doge topluluğun yeni X Payments müjdesiyle karşımıza çıktığını ve Doge Designer isimli kullanıcının X Payment için paylaşım yaptığını ve e, gelecek Twitter ödemeleri, X uygulaması ödemelerin Dogecoin için henüz müjde olmasa da ilerleyen zamanlarda tekrardan gelme ihtimallerinin olduğunu da burada bizlere belirtilmiş durumda. Genel kripto piyasası Bitcoin'e baktığımızda altmış altı bin sekiz yüz dolarlarda son yirmi dört saatte fiyat bandının pek değiştiğini söyleyemeyiz. Ancak yine pozitif gelişmeler karşımıza çıkıyor. Baktığımızda S E C tarafındaki önemli istifanın kriptoyu etkilemesi bekleniliyor. Sıcak gelişme başlığı altında kriptolar için önemli S E C'ten istifa geldi açıklamaları geldi. Slavkin Korzo'nun S E C Politiko direktörlüğünden ayrıldığını ve yerine Corey Clemmer'ın getirildiğini paylaşılmış. Korzo'nun da görev boyunca önemli düzenleyici ilerlemeleri imza attığını belirtmiş olsa da arkadaşlar S E C'in kripto paralar konusunda şüpheci tutumunun devam etmesi bekleniliyor. Kripto konusundaki en önemli soru işaretlerinden bir tanesinde bu olduğunun altını çizelim. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.